Gençler selamlar. Evet, A Y T Matematik bir soru bir çözüm videomuzla birlikteyiz. Harika bir bileşke türev sorusu. Bileşke fonksiyonların türevi. Evet. Bunu tekrar söylüyorum. İyi bakın. F bileşke G X fonksiyonunun arkadaşlar türevini nasıl aldığıma dikkat edin. Şöyle yazıyorum öncelikle. F bileşke G X fonksiyonunun neyini alacağım? Türevini. Nasıl yapıyorum? Dikkat et. İçerinin türevi, f'in içinde ne varsa yaz bakalım onu. İçerinin türevi çarpı f'in türevinde içerisi diyorsun ve olayı bitiriyorsun. Şimdi harika bir soru. Gelin arkadaşlar şu nicelikleri kullanabilmek için eşitliğin her iki tarafının türevini alalım. Öncelikle fx'i yazıyorum. Fx neye eşit? Bakın g bileşke h üç x artı bir olarak yazdım. Bunu bileşkeyi bu şekilde yazdıktan sonra iki tarafın türevini alıyorum. F türev x eşittir. Bakın içerinin türevi h üç x artı birin türevi çarpı g'nin türevinde içerisi. İşte bu şekilde. Bakın daha bitmedi. Aslında burada da bir bileşke fonksiyon var. Aynısını söylüyorum. üç, içeride ne var? üç x artı bir. Bunun türevini nasıl alıyorum? İyi bakın. üç x artı birin türevi çarpı h'ın türevinde içerisi dedim. Şimdi arkadaşlar g'nin türevinde h üç x artı bir. Gençler x yerine bir yazalım ki bu bilgileri kullanabilelim. O zaman x yerine şimdi bir yazalım. Ne olacaktır? F'in türevinde bir olacaktır. Yazıyorum. F'in türevinde bir. üç x artı birin türevi üçtür. H'ın türevi x yerine bir yazarsak içeri dört oldu. G'nin türevi x yerine bir yazarsak içeride h dört oldu. Arkadaşlar bu bilgileri yerine koymamız lazım. F'in türevinde bir dokuzmuş. Şurası dokuz eşittir. İyi bak. H'ın türevinde dört. Zaten isteniyor arkadaşlar. üç tane. Bizden istenen H'ın türevi dörttü. Evet, H dört. H dört kaç? iki. Ne oldu? G'nin türevinde iki. Peki G'nin türevinde iki kaç? altı. Burayı da böyle altı diye yazalım. altı kere üç on sekiz arkadaşlar. H'ın türevinde dörde eşit. Dikkat ederseniz. Evet. Ne diyeceğiz? Şuradan dokuz eşittir on sekiz çarpı H'ın türevinde dört diyorum arkadaşlar. H'ın türevinde dört. Bunu buraya bölüm atarsak bir bölü iki olacaktır. Arkadaşlar burasının bir bölü iki olması gerekiyor. Soruları kendim hazırladığım için. Evet. Cevap Bursa'dır. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Videoları beğenmeyi, abone olmayı unutmayın diyorum. Daha sonraki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.